Yiyin kardeşim, yiyin. Korkmayın, yiyin. Diyet, perhiz, rejim gibi faaliyetler, hedefte Türk delikanlılarının ve genelde de Türk milletinin devamını engellemek için dış mihraklar tarafından gündeme getirilmiş şuurlu bir düzmecedir. Gaye, eskiden bir koyunu bir oturuşta götüren dev gibi baba yiğit atalarımızı ve tarlada doğum yaptıktan sonra bebeğini kundaklayıp elde orak tarlada çalışmaya devam eden Türk kadınlarını kalori hesaplayan, hapşırınca yatağa giren, fitness ve aerobik yapan çıt kırıldım tiplere dönüştürmek ve Türkleri Çinliler, Japonlar gibi sıska, zayıf ve sağlıksız bir ırk haline getirmektir. İcabı halinde iki yüz kırk kiloluk top mermisini tek başına namluya süren bir baba yiğidin, kalori hesaplayan, yoğurtlu kebabı reddeden bir züppe haline getirilmesinden daha büyük bir soykırım olabilir mi? İç yağının, kuyruk yağlarının, tereyağının kolesterol yaptığı palavradır. Kolesterol, kebapları yedikten sonra iki şişe soda içerek ayarlanabilecek bir gaz durumudur. Sakın bu oyuna düşmeyin. Feminizm, kadın hakları, çevre şuuru ve eşitlik adı altında Türk kızlarının akılları çelinerek yemek yapmayı bilmeyen, bizim istikbalimiz olan yavrularını abuk subuk yiyeceklerle yetiştirecek, damak zevki gelişmemiş, sunta kılıklı diyet bisküvilerini yiyecek sanan bir hale getirmişlerdir. Ayrıca kör olası dış mihraklar bu kızlarımıza kebap, soğan, çiğ köfte ve benzeri lezzetleri yiyen, bardak bardak şalgam suyu içen yiğitlerimize Hanzo, Kro gibi sıfatlar takmayı öğretmişlerdir. Ayrıca son yıllarda moda gibi gösterilmeye çalışılan Çin mutfağı diye bir şey yoktur. Bu sözde mutfak acayip zerzavatla acayip mahlukatın wok adı verilen bir tencerede yarı pişmiş yarı çiğ olarak hazırlanıp insanlara eziyet olsun diye sopalarla yenmesinden ibaret bir hokkabazlıktır. Sakın kanmayın, sakın yemeyin. Siz kebap, ciğer, kavurma, nohutlu dürüm, beyran, kuru fasulye, çorba, Ayşe kadın taze fasulye, kebap gibi şeyler yiyin. Baklava yiyin. Unutmayın, su uyur, düşman uyumaz.